Üzere dernek başkanımız Sayın Sinan Bozdaş Başkanımızı alkışlarınızla kürsüye arz ederim.
Sayın Erdal Başkanım, sayın önceki dönem dernek başkanlarım, çok kıymetli misafirler, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, sevgili gençler, geleceğimizin teminatı çocuklarımız, dernek yönetimi olarak düzenlediğimiz 2025 yılı geleneksel kır gezimize şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına cümleten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, iyi ki geldiniz. Sılamızdan uzak gurbette her bir köylümüz ayrı ayrı yerlerde yaşamaktadır. 1993 yılında kurulan İstanbul Ekeciköy Derneğimizin kurucuları, başkan, başkan yardımcıları ve yönetimleri olmak üzere bugüne kadar hizmet eden tüm köylülerimize teşekkür ediyoruz. Hastalara şifalar diliyoruz. Ahirete irtihal eden tüm köylülerimizi rahmet, minnetle yad ediyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Yakınlarına ve tüm köyümüze sabırlar diliyoruz. 2023 yılı Mart ayında sizlerin teveccühü ile yönetime geldik. Yaptığımız ve yapacağımız her hayırlı ve güzel işler için yola çıktık. Bugün 1 Haziran Pazar günü sizlerle bir arada olmanın onurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Nasıl ki acımızı ve sevincimizi paylaşıyorsak, bugün de burada soframızı ve ekmeğimizi paylaşmanın kanıtıdır. Amacımız aldığımız bu bayrağı en güzel şekilde taşımak ve sonraki nesillere devretmektir. Kır Gezisi adı altında bugün gençlerin kaynaştığını, küçüklerimizi tanımak ve onlara örf adetlerimizi anlatmak, köyümüzü geçmişten bugüne sülale, komşuluk, akrabalık, arkadaşlık bağlarını koparmamak, her şeyi birbiriyle güzelleştirip piknikler düzenliyoruz. Saygıdeğer misafirler, kıymetli köylülerimiz, şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına bizleri yalnız bırakmadığınız için yaşlısından gencinize, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Özellikle sılamızdan, vatanımızdan yani 1000 kilometre uzaklıktan gelen, davetimize icabet eden Erdal Perçel Başkanıma, Başkan Yardımcımız Rahmi İkinci Beyefendi'ye, yönetim kurulu arkadaşlarım ve buradaki tüm köylülerimiz adına teşekkür ediyoruz. Her birinizi en kalbi duygularımla sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Birlik, beraberliğimiz daim olsun. Bugünümüz nice nice bayramlara ulaşsın, hayırlara vesile olsun. Günümüz hayırlı, ömrümüz bereketli olsun. Cümleten selamun aleyküm. Kalın sağlıcakla.